Şimdi televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyada kademeli emeklilik meselesinde belki de en çarpıcı açıklamaları, tarihleri dahil olacak kişi sayılarını açıklayan kişi SGK uzmanı Sayın İsa Karakaş arkadaşlar. Yine bazı açıklamalarda bulunmuş. Gayet de güzel şeyler söylemiş. Tarih açıklamış, kapsamın genişleyeceğinden bahsetmiş. Aslında biz bu kapsamı daha önce sizlerle paylaşmıştık ama bir tekrar etmekte yarar var. Arkadaşlar, kapsamlı olarak 10 milyon kişiyi ilgilendirecek diyor bu yasa çıkması durumunda. Kapsam genişleyecek diyor bakın. Askerlik borçlanması dahil olacak diyor. Kadınlarda staj sigortası dahil olacak diyor. Borçlanmalar dahil 4,5 milyon kişi ilgilendirecek. Aileleriyle beraber 10 milyon kişiye kadar çıkacak bu durum diyor. Peki yasa ne zaman çıkacak sorusuna cevabı da arkadaşlar bu yıl olmaz diyor. Seçim döneminin gelmesi lazım diyor. Seçim döneminde 2027 sularında mutlaka hani bize EYT'yi hatırlatıyor. EYT meselesi de hatırlarsınız. İki seçim geçmişti aradan. İkinci seçim sonrası Sayın Erdoğan'ın seçim kaybetsem bile yokum söylemlerinin ardından EYT meselesini çözdüğü durumlar vardı. Kademeli emeklilik meselesinde de aynı şeyler söz konusu olacak diye düşünüyorum ben. Yarın öbür gün iktidardan da belki bazı açıklamalar gelecek. İlk başta kademeli emeklilik işte EYT'den sonra yapılması gerekmiyor gibi. Ama 99-2008 arası SGK girişi olanlara bir kademeli geçiş sistemi muhalefetin zaten yıllardır hem genel başkanlar nezdinde hem milletvekilleri nezdinde dilinde ve teklifler sunuldu. Bu teklifler yarın öbür gün iktidardan da karşılık bulacak. Bence de bir seçim öncesi bu mesele mecliste gündeme gelecek. Bir kademe yapılması gerekiyor. Sayın İsa Karakaş'ın dediği gibi kapsam genişleyebilir. Staj çıraklıklar konulabilir bunun içine, borçlanmalar, askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi borçlanmalar konulabilir. Daha da kapsam genişleyebilir ama kademeli olduğu için birdenbire bir emeklilik yükü olmayacak ve katılıyoruz. Tarih konusunda da bir seçim öncesinde 2027 olabilir. Bu konu iktidar tarafından da ele alınacak, düzenlenecek, yeni bir yasa çıkarılacak. Beklentimiz bizim de o yönde. Tekrar teşekkür ederiz Sayın İsa Karakaş'a. Görüşürüz arkadaşlar.